Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir. Sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koç burçlarına özel kapattım. Koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle kapattım. Aklınızdaki kişinin on beş otuz Mart arasındaki duygu durumuyla alakalı sizlere öngörü yapabilmeyi diliyorum. Umuyorum ki fincan bize güzel şeyler söyler. Neyse duymak istedikleriniz, onları duyarsınız sevgili koçlar. Ayrıca hemen elime melek kartlarımı aldım. Bu süreçte sizlere yol göstermesini dileyerek, işaret vermesini dileyerek şöyle sizler adına karıştırarak bir tane kart çektim. Fincanımın arkasına bıraktım ve fal yorumumdan sonra çıkan işareti de siz sevgili koçlar için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa aklınızdaki kişi niyetiyle kapattığım on beş otuz Mart arasındaki duygu durumunu görebilmek niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar. Ben hatta hemen şöyle flash açayım sizler için, belki daha iyi görürsünüz. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi kurduğunuz biri düşünülmesin. Bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri olabilir. Ee, uzun zamandır görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir, arkadaşınız olabilir. Yani kimse aklınızdaki kişi, onun niyetiyle dinleyebilirsiniz sevgili koçlar. Bu hatırlatmayı da yapalım ve hemen ben kendi gördüklerimle devam etmek isterim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu insan sizin hayatınızda nasıl bir pozisyonda bilemem. Ama şöyle bir durum var ki bu insanın şu anda ciddi manada bir e, tabiri caizse içi deşiliyor. Yani öyle büyük bir sıkıntısı var. Bakın bu aklınızdaki insan ciddi büyük sıkıntılardan geçiyor sevgili koçlar. E, hem psikolojik olarak e, hem yani manevi olarak hem maddi olarak verdiği büyük büyük sınavları olduğunu söyleyebilirim bu aklınızdaki insanın. Sizin tabii ki şimdi en çok merak ettiğiniz şey hani ben bu insanın aklında mıyım peki? Yani bu insan benim aklımda ama ben onun aklında mıyım olacak? Kesinlikle aklındasınız. Kesinlikle arada güzel bir frekans var. Kesinlikle o da sizi düşünüyor. O da sizi belki özlüyor. Görüşemediğiniz biri ise bu görüşmek için fırsat e, yaratmaya çalışıyor. E, küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri ise gerçekten bu dargınlık bitsin istiyor ama kendi hayatında da o kadar çok böyle boğuştuğu, o kadar çok e, tabiri caizse böyle koşturduğu ve sınav verdiği durumlar var ki çok da böyle kendi e, ne deriz buna? Yani kendi ruhsal anlamda kendini besleyebilmek adına çok da verimli bir döneminde değil. Şimdi size gerçekten ihtiyacı var bu aklınızdaki insanın. Gerçekten hani ruhsal olarak, manevi olarak sizi yanın, yanında görmek istiyor. Ee, ama böyle bir enerjisi yok. Yani inşallah anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. İnşallah demek istediğimi anlamışsınızdır. Özellikle bakın bir küslük, dargınlık varsa aranızda, bu insanla e, hali hazırda konuşmuyorsanız, görüşmüyorsanız net olarak söyleyebilirim ki bu küslük bitsin istiyor ama bitsin diye de e, şu an için böyle bir şey hani çabalamaya e, zamanı yok, dur, imkanı yok diyebilirim. Ya da işte ne bileyim e, uzun zamandır görüşmediğiniz, özlediğiniz, bir araya gelmek istediğiniz biri ise de inanın o da istiyor ama gerçekten zamanı, durumu, imkanı yok diyebilirim. Sevgili koçlar, ciddi sıkıntıları var. Bir kere hani manevi olarak uğraştığı bir durum var. Belki bir hastası bile olabilir. Yani yakını, bir yakını hasta olabilir. Onunla uğraşıyor olabilir. Ee, dert ediyor olabilir bu durumu, manevi anlamda söylüyorum. Bir de üzerine maddi olarak da zorlandığı durumlarda ekstra olarak var. Yani belki çalışan bir insansa iş kaybı olabilir ya da işte çalışmıyorsa her kimin sayesinde hayatını idame ettiriyorsa o insan, o insanın hani bir maddi problemi doğal olarak bu aklınızdaki insanın da hayatına yansıyor olabilir. Ciddi bir kemerleri sıkma, ciddi bir e, dar boğazdan geçme durumu söz konusu diyebilirim sevgili koçlar ve hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken tabii ki her zaman olduğu gibi hatırlatalım. Bu bir genel açılım ve biz genel açılımlarda her zaman söylüyoruz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün olamayabiliyor. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler diye her videomda hatırlattığım gibi bunda da hatırlatıyorum. Hatta bilenler lütfen ay burçlarını bile dinlesinler sevgili koçlar. Şimdi gördüğünüz gibi tabak iyice aktı, şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben yine önüm alarak devam edeceğim. Şimdi bakın, bu aklınızdaki insanın e, hane içinde de yani aile içinde de problemleri var, sıkıntıları var. Hanesini saran adeta bir, hani deriz ya başımda bir kara bulutla dolanıyorum diye, böyle bir durum var. Yani direkt kendisiyle alakalı e, değil, aile, hane, yaşadığı insanlarla alakalı böyle e, şanssız, tatsız bir süreçten geçiyor gibi. Gerçekten hanesinin üzerinde e, bazı kara bulut durumları söz konusu. Biraz böyle kötü enerjiler de var üzerinde. Belki böyle hissetmesinin, böyle olmasının sebebi biraz bu kötü enerjiler de olabilir. Ee, bunun yanı sıra içten içe yaptığı bir vicdan azabı var sevgili koçlar. Yani Birine karşı, belki geçmişinde birine karşı, belki size karşı, bilemiyorum. Şimdi genel bir fal olduğu için elbette ben genelleyerek anlatıyorum. Yaptığı bir hata, yaptığı bir yanlış, belki bir haksızlık onu şu anda bu süreçte, yani on beş otuz Mart arasında da vicdanen biraz rahatsız edecek gibi duruyor ve e, başına gelen bazı talihsizlikleri bile bu duruma bağlayabilir. Yani ben zamanında böyle bir hata yapmıştım, böyle bir yanlış yapmıştım. E, şimdi de hani bunun ceremesini çekiyorum gibi hissedebilir. Bunun bir vicdanını yapabilir. Çünkü aile içi, hane içi huzuru da hiç yerinde değil. Ee, üstelik bir de hani uğraştığı insanlar da var. Dışarıdan onu böyle hanesinde olmayan ama dışarıdan onu böyle tabiri caizse huzursuz eden, rahatsız eden insanlar da var söyledikleri sözlerle. Belki hani böyle bazen öyle bir şey söyler ki etrafımızdaki bir insan bizi böyle e, olur olmadık zamanlarda resmen zehirler. İşte böyle insanları çok fazla etrafında. Ee, öyle şeyler bazen duyuyor ki dışarıdan, yani sosyal çevresinden, belki akrabalarından, belki işte çalışıyorsa iş arkadaşlarından, gerçekten kendini zehirlenmiş gibi hissediyor diyebilirim. Şanssız bir süreç. E, düzelir mi? İnşallah düzelir. Elbette ki geçer. Her şey sonuç olarak bu hayatta geçici. Bunu hep söylüyoruz ama bu süreç, yani özellikle on beş otuz Mart arası maalesef bu aklınızdaki insanla alakalı çok e, tatlı geçecek diyemem. Aksine böyle sıkıntıları olacak. Bunun yanı sıra bakın bir imza işi olabilir, bir mahkeme işi varsa özellikle bana mahkeme olarak e, geldi. Niye bilmiyorum. Direkt öyle bir enerji aldım. Bir mahkeme işi olabilir. O mahkemede de böyle bir canı sıkılabilir. Yani istediği sonucu alamayabilir ya da sonuca varmasa bile hani güzel gelişmeler anlamında e, şeyler bekliyorsa bu gelişmeler, istediği gelişmeler olmayabilir. Bazı tatsız durumlar burada da çıkabilir diyor bize e, fincan. Hayırlısı olsun diyelim. E, şimdilik benim fal yorumum bu kadar arkadaşlar. Çünkü zaten bilenler biliyor ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Çünkü burada dakika kasmak için hani saatlerce konuşup uzatınca e, inanın falı kişiselleştirmiş oluyoruz ve e, doğru düzgün insanların da hayatına dokunmamış oluyoruz. O yüzden fal yorumum burada bitti. Şimdi önüm, önümde melek kartım var. Biliyorsunuz ki videonun başında sizler için, sizlere yol göstersin diye meleklerden olan mesajı görebilmek adına bir tane kart çektik. Bu kartların enerjisine gerçekten çok güveniyorum. Kartınızı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone değilseniz elbette ki abone olmaya davet ediyorum sizleri ve tabii ki videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum.
Dünyana ışık ver kartı çıktı siz sevgili koçlara. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak diyor. Şimdi arkadaşlar sizlerin de bu süreçte anladığım kadarıyla biraz enerjisi düşük. Ee, ve bu enerji düşüklüğünü belki de kendi etrafınızdaki insanlara da ister istemez yansıtıyorsunuz. Belki negatif olarak e, verdiğiniz bazı durumlar olabiliyor. Bu konuyla alakalı sizi uyarıyor melekler. Yani siz pozitif olun, o pozitif enerjiyi e, önce tabii ki kendiniz için e, yaratmaya çalışın kendinizde ama o pozitifliğinize sizin e, etrafınızın da ihtiyacı olduğunu söylüyor. Eğer ki bunu başarabilirseniz, yani önce kendiniz bu pozitiflikle beslenip sonra etrafınızdaki insanları bununla besleyebilirseniz bunun e, güzelliğini, bunun yansımasının dünyanıza çok e, olumlu olarak hissedeceksiniz der. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Efendim beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.